Abidin neredesin?
Abi hoş geldin. Hayırdır inşallah.
Necmi Bey, beklemiyorduk.
Tuncay.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık, götoş sikik.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Bir sıkıntı yok inşallah.
İmdat!
Komşular yetişin.
Büyük adamsın.
İşte geliyor özel harekat.
Pardon. Rahatsız ediyorum.
Ha, geldin mi Derya?
Ne problem?
Anana git sor.
Senin telefon numaranı gösterince inanır gibi olmuşlar. Ama yine de inanır gibi olmuşlar. Tedbir açısından inanır gibi olmuşlar. Evde serbest...
Hay anasını satayım ya.
Pardon. Velhasıl kızın burada.